Arkadaşlar, bugün sizlerle bir korku oyunu oynayacağız. Şunu buraya koyalım. Korku oyunu Five Nights at Freddy's üç. Arkadaşlar üç fazla korkunç değil ama üçü geçiremem, geçiremeyeceğim galiba. İkinci gece çok zor geçiyorum arkadaşlar. En son saat beşte kalmıştım. Bitirecektim ama Springtrap geldi. Götüme soktu. O yüzden şey yapamadık arkadaşlar. Başlayalım.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Allahu Ekber.
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Buradaydı arkadaşlar. Hemen şuraya gönderelim.
Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
Burada.
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that makes this feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> You're not gonna believe this. We found one.
Buraya yine gönderelim arkadaşlar.
A real one. Uh, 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 gotta go, man.
Zaten şey göndermezse gelmeyecek.
Uh, well, well look, it, it's in there somewhere. I'm, I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found.
Gelmiş.
Talk to you later, man.
Arkadaşlar zaten video fazla uzun sürmeyecek.
Uh, hello? Hello, hello. Uh, welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza. Uh, these tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes.
Bir dakika arkadaşlar.
Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
Evet arkadaşlar.
So please pay close attention while slash death slash irreparable and grotesque maiming can occur.
Arkadaşlar şu an F NAF üçü çekiyorum. Arkadaşlar pardon, telefondan çalmıştı arkadaş.
First, operate the mascot front door.
Allahu Ekber! Lan! Lan! Lan!
Ease of operation are set to
Allah balon boysan! Allah saldırdı Allah.
the hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment slash clearance without injury.
Allah Allah Allah. Gebereceğim. Lan ölüyorum.
Change the animatronics to suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
Hayır. Durun. Hayır dur, şu anda dur.
Please make sure the spring locks are fastened correctly.
Videodayım. Video. Allahu Ekber.
Animatronic devices.
Springtrap saldırdı arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İki buçuk, iki buçuk dakika video çektim. İki buçuk dakika video çektim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.